Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Arlık'ta işimizi bitirdik. Bahçeye geldik. Karakovanlarımıza bakacağız. Geçen hafta sağ olsun, önceki hafta daha doğrusu yorumlara gelen <clears throat> bir arıcı arkadaşım çuval koymayı tavsiye etmişti. Çünkü kasnaklar veya arada koyduğu düzensiz petekler arkadaşlar yukarıdaki tavan kısmına, yani açılır kapanır kısma yapışıyordu. Sağ olsun arkadaşım bir öneride bulundu. Biliyorsunuz biz acemiyiz. Dedi ki bir çuval gererseniz yukarıya yapıştırma yapamaz. Kasnakları hem daha düzenli bir petek örer hem de çıtayı çok rahatlıkla istediğiniz zaman, yani baldan istifade etmek istediğiniz zaman alabilirsin diye kovanlara bakacağız. Böyle bahçemizin de durumu güzel. Narlarımız halen çiçekte arkadaşlar. Bir taraf meyve vermeye başladı. İşte fasulyelerimiz böyle. Süs biberlerimiz var arkadaşlar, bakın. Böyle burada bir sıra süs biberimiz var. Çileğimiz var. Diğer bahçemiz zaten aşağı tarafta. Hemen şöyle koyup bunlara bir hızlıca bir göz gezdireceğiz. Böyle vaktimiz dar arkadaşlar, yani şöyle uğultuyu duyduk. Arı nüfusu gayet güzel görünecek. İnşallah bakalım. Bu çuvalda tavsiye eden arkadaşa da tekrar teşekkür edelim böyle. Maşallah arkadaşlar, gördüğünüz gibi yani son kasnağa dayanmış durumda arımız. Şöyle. Bunları nasıl yapıyoruz? Mesela bakalım mı bilmiyorum ki. Şunu daha yeni örmüş arkadaşlar. Yani bozmak da istemiyorum. Ama şunu bir alalım mesela. Yok, bunu daha yeni örüyor arkadaşlar. Hiç bozmayacağım, hiç bozmayacağım. Bakın. Buraya balla çekmiş. Oradan alsın arkadaşlar. Gayet güzel. Muhtemelen şunlar falan bal dolu arkadaşlar. Hep <clears throat> ben yanlardan görüyorum böyle. Sırlamış. Araya bir düzensiz yine petek görmüş ama. Bakacağız önümüzdeki hafta. Burayı da tamamen doldurur muhtemelen. Çünkü müthiş bir arkadaşlar maşallah. Dışarıdan polen geliyor, nektar geliyor. Daha fazla huzursuz etmeyelim diye düşünüyorum arkadaşlar. Şöyle kapatalım yine.
Yani şöyle. Bunu kapattık. Diğerine geçelim. Böyle süs biberlerimiz arkadaşlar böyle. Bahçemiz burada, fasulyelerimiz. İşte nar fidanlarımız var. Bu karakovanlarımızın arkadaşlar ikisi de oğul. İkisi de oğuldan gelme. Yani oğullara aktardık bunlara. Şöyle buna da bir bakalım. Buna da bir bakalım. Şöyle. Yani o burada bir çıta atlamışız arkadaşlar. Maalesef burada bir çıta atlamışız. Oraya öyle bir dalak örmüş. Muhtemelen onu da öyle örüp devam edecek ama onu bozacağım arkadaşlar maalesef. Şu arayı da alacağım. Şöyle bir kasnak vereceğim. Bir kekimiz de var. Buna kekten devam etsin arkadaşlar. Bakın. Orijin arkadaşlar, %100 doğal bal. Bunu öyle kapattık. Sonra arkadaşlar yani Adana sıcakları kendini göstermeye başladı. Mevsim bu yıl serin gidiyor diyorduk. Biliyorsunuz güneşe ateş edenlerin şehri Adana. Vallahi hava kendini böyle göstermeye başladı. Buradan şöyle devam edelim.
Böyle arkadaşlar yani. Karakovanlarımızı buraya aldık. Önümüzdeki haftada kısmet olursa o ön sıradaki bölme yaptığımız arının arkadaşlar anaları yok. Günlük göremedim. Kontrol ettiğimde günlük göremedim. Onların taş koydum takip etmek adına işaretini verdim. <clears throat> Önümüzdeki haftada onlara ana arı vereceğiz. Evet arkadaşlar, birkaç hafta önce videoda böyle söylemiştik. Bakın domatesler arkadaşlar. Şöyle. Bir saniye pardon. Şöyle. Bakın arkadaşlar. Arılar da peşimizi bırakmıyor. İki tane geldi. Bak telefon siyah olunca arkadaşlar koyu renk hemen telefona saldırma eğiliminde bulunuyor böyle. Domateslerimizi gayet ve yakından çekelim. Bir tane de orada var böyle pembeleşmiş, <clears throat> kızarmaya başlamış. Hani arı için de arkadaşlar buraya böyle bir şey yaptım. Şöyle. Bakın. Böyle bir kap falan şey yapmadım. Dedim hem nar istifade etsin. Buraya çeşmeyi böyle çok kısık, belli belirsiz açtım arkadaşlar. Buraya bir tahta koyduk. Oradan böyle buraya akıyor. Buradan da bir kabın içine akıyor. Buradan işte böyle bakan arılar arkadaşlar hiç boğulmadan buradan böyle gelip arkadaşlar suyunu içiyor. Suyunu içiyor. Böyle yaptık. Güzel yani bana göre başarılı. Yani başarı yüzdesini bilemem ama en azından fazla akan su ağaca gidiyor arkadaşlar. Bu iki ağaç, üç ağaç da buradan istifade ediyordur. Böyle arılar da boğulmadan tahtanın üstünden böyle sularını almış oluyorlar. Yani arılığımıza da yakın arkadaşlar böyle. 15-20 metre mesafede hemen şurada arılarımızı, kovanlarımız da orada. Bahçemiz de bura. Öyle Rabbim emek eden herkesin emeğini karşılıksız bırakmaz. Yeter ki insanlar mücadele etsin arkadaşlar. Yeter ki mücadele etsin, azmetsin. O şekilde. Bu da buradan bir de arkadaşlar arıcılıkta, Facebook'ta arıcılıkta ballı polenli bitkiler grubu var. Arıcılıkta ballı bitkiler galiba. Böyle bakın bir yaban arısı şeyi de var. Değişik bir arı. Bu Fehmi abim vermişti. Bu çiçeğin adını bilmiyorum. Bilen arkadaşlarım varsa mutlaka yoruma yazsınlar arkadaşlar. Ben unuttum. Fehmi abim fidanları alırken hediye etmişti sağ olsun.
Buraya da böyle bir tane <clears throat> bu çiçek fidesinden koyduk çiçekliğimizin içerisine. Böyle yani değişik yabani arı mı desem, böyle değişik bir arı var üstünde ama bal arısı göremedim şu an için. Önümüzdeki haftadan sonra arkadaşlar buradaki bizim en büyük baş belamız olan eşek arıları başlayacak. Onlarla da artık fare yapışkanıyla böyle etle ciğerle mücadele edeceğiz. Artık nasıl olacak bilmiyorum. Mücadelemiz başlayacak artık. Geçen hafta böyle havada falan görüyordum. Bu hafta artık kovanların başına kadar gelmişler. Kovanların başına kadar gelmişler. Evet arkadaşlar. Videomu burada son vereceğim. Allah'a emanet olun. Videomu beğenmeyi, yorum yapmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Desteklerseniz sevinirim arkadaşlar. Öyle yine yorum eleştiri tarafında da açığız her zamanki gibi. Tüm arıcı arkadaşlara da hayırlı, bereketli sezonlar diliyorum. Burada bölgemizdeki birçok kışlamaya gelen arıcı da yaylalık kesimlere göç etti. Biz sabit arıcıyız arkadaşlar. Yani bizim böyle bir gezdirme şeyimiz yok. Yani bunu hem hobi hem de olabilirse böyle ek gelir maksatlı, destek maksatlı bütçemize, hanemizin bütçesine bu maksatla niyetlenip başladık. O şekilde bakalım. Hayırlı uğurlu olsun. Tüm arıcı arkadaşlara bereketli olsun diliyorum. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.